Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere tadını duyamayacağınız ve değişik bir tarif vereceğim. O zaman hemen sizi meraklandırmadan tarifimi ismini söyleyeyim. Ee, tarifimin ismi çaylı Nescafeli kurabiye. Hemen malzememize geçelim. Malzemelerimiz şeker, iki adet yumurta, iki adet yumurtanın birisinin akı yüzüne ve margarin, zeytinyağı, kabartma tozu, vanilya, ceviz, Nescafe, çay ve hin-, üzeri için Hindistan cevizi ve aldığı kadar un. O zaman hemen yapım aşamasına geçelim. Evet, margarinimizi kabımızın içine alıyoruz. Şekerimizi birazcık karıştıralım. Yumurtayı şeker ve margarinin yanına ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi karıştırıyoruz. Evet, ben şekeri bir su bardağı koydum. Siz hafif acı olmasını istiyorsanız bir su bardağından eksik koy-, koyabilirsiniz. Ben sizin damak zevkinize kalmış bir şey o. Evet, yağımızı ilave ediyoruz. Evet, Nescafe'mizi ilave ediyoruz. Evet, birazcık ufalıyoruz. Karıştırıyoruz biraz. Gördüğünüz gibi.
Kuru çay koyduğumuz için bu tarif size birazcık değişik gelebilir ama çok lezzetli bir tarif. Harika oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, cevizimizi ilave ediyoruz. Kabartma tozu ve vanilyamızı da ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Evet, unumuzu ilave ediyoruz. Hamur çok sert olmasın. Yumuşak olursa kıyır kıyır olur ve ağızda güzel bir şekilde dağılır. Evet, gördüğünüz gibi hamurumun kıvamı çok güzel, yumuşacık oldu. O zaman hemen şekillendirelim. Evet, şöyle bir parçalıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu ilk başta yumurtamızın içine, sonra Hindistan cevizimizin içine batırıp koyuyoruz. Ben biraz yumurtaya batırmaya zorlandım. O yüzden şimdi bu şekilde deniyorum. Bakın. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi çaylı Nescafe'li kurabiyelerimiz pişirmeye hazır. Bunu önceden ısıtılmış yüz yetmiş yüz seksen derece arasındaki fırınımızda üzeri kızarmayacak şekilde pişiriyoruz.
Gördüğünüz gibi çaylı Nescafe'li kurabiyelerimiz hazır. Enfes görünüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.